Herkese merhabalar, günaydınlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden pazartesi arkadaşlar. Bugün aralıklı oruca başladım. Şöyle bir kahvaltı tabağımla sizlere bir günaydın diyeyim dedim. Saatlerimiz bir oldu, biri bekledim. Kalktım, yumurta haşladım. Şöyle kendime domates, salatalık, birazcık e, tel peyniri, biraz maydanoz, bir yumurta, dört tane de zeytinle oluşan bir kahvaltı tabağı hazırladım. Yanına da şekersiz çayla bunu şimdi yiyeceğim, tüketeceğim. Elif'imi okula gönderdim. Esilem de rahatsızdı biliyorsunuz. Onlar da bir babasıyla beraber sağlık ocağına gittiler, geldiler. Birazcık geniz akıntısı varmış Esilam'da. Bir şurup yazmış sağlık ocağındaki aile hekimi. Ondan sonra eve geldiler. Ben de Elif'i okula bıraktım. Eve geldim. Çünkü Birol'un anahtarı yoktu. Okulda oyalanırsam e, kapıda kalacaklardı. Biliyorsunuz arabamız bozulduğu için arabanın anahtarının yanında Birol'un ev anahtarı. O yüzden koşa koşa Elif'i bıraktım, geldim. Benim arkamdan da onlar geldi. Şimdi biraz bekledik. Kahvaltımızı yapalım. Yeni bir güne başlayalım inşallah. Ee, kahvaltı tabağımı gösteriyorum ki sizlere de fikir olsun. Elif'imi okuldan aldım geldim. Saatlerimiz beşe beş var arkadaşlar. Kahvaltı bulaşığımızı görmezden gelin.
Gel bakalım.
Bugün bayağı bir baş ağrısı vardı üzerimde. O yüzden mutfağı artık akşam yemeğini yiyince toparlayacağım. Ee, şimdi yemeğim vardı dünden zaten. Onun da belki rahatlığıyla bugün pek fazla bir şey yapamadım. Ama bir sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar bir sinirlerim bozuldu. Ondan bahsedeceğim sizlere de. Hem de yemeğimi hazırlayayım. Pilavımı da getireyim. Bir de salata yapayım hemen. Güzel olur. Zaten diyetteyiz.
Ama böyle olacak. Ben böyle olacak. Ne oldu ya? Ben yanlış yanlış.
Şimdi gelelim sinirlerim niye bozuk? <laughs> Ondan size bahsedeyim birazcık. Şimdi biliyorsunuz e, Elif birinci sınıf ablaları ve biz e, bugün günlerden pazartesi, geçen cuma günü son harfimizi de bitirdik ve e, artık çocuklar okumaya başladılar. Güzel bir şekilde Elif'im de tamamladı. Çok şükür güzel de okuyor. Birazcık yavaş okuyor ama e, okuyor. Hızlanmak için e, sürekli okutma yapacağım artık. Harfleri bitirdik. E, sinirlendiğim konu şu. Şimdi bizim öğretmenimiz, e, diğer öğretmenler, mesela benim arkadaşım var Asuman, onun kızı var Bahar. E, mesela öğretmen harfleri bitirdiği için harfleri tamamladık, harfleri bitirdik ee, diye bir parti yapıyor. Bu partiyi de kendisi ayarlamış. Bir tane veliden rica etmiş pasta yaptırıyor. Bir tane veliden rica etmiş meyve suyu aldırıyor. Bir tane veliden de rica etmiş böyle işte e, plastik tabak, çatal falan aldırıyor. Kendisi de böyle bir e, artık okuyorum diye de bir taç hazırlamış çocuklara. Öyle kutlayacaklar yani, harfleri tamamladık partisi. Şimdi bizim öğretmenimiz de hiçbir şey yapmıyor. Ve bizim öğretmenimiz de hiçbir şey yapmadığına da ben yapmıyor diye tepki göstermiştim. Hani bizim öğretmenimiz niye yapmıyor? Bizim çocuklarımız o çocukları görürler de e, özenirler. E, en azından bir kurdele taksın çocuklara. İşte harfleri öğrendiler diye bir kurdelesi, hani kurdele taksın çocuklara, bir işte bir kek alsın, bir lollipop alsın dediğim zaman ben bizim sınıftaki veliler işte öğretmen yapmak istemiyor, öğretmen böyle şeyleri sevmiyor, şöyle böyle falan diye bana tepki gösterdiler, yani yapmak zorunda değil gibisinden. Bugün de şimdi tam Elif'i alacağım ya, veliler toplanmış, bayanlar. Ee, o bana işte yapmak zorunda değil diyenler bu sefer de diyorlar ki şimdi e, bizim öğretmenimiz niye yapmıyor? Bizimkiler çocuk değil mi? Başka çocukları görüp özeniyorlar. Ee, onlar da istiyorlar. İşte yok başka sınıf palyanço getirecekmiş. Ee, yok başka sınıf yüz boyama yapacakmış. Yok başka sınıf şöyle balonlar süsleyecekmiş falan filan. Vallahi dedim ben size söyledim. Siz dedim bana tepki gösterdiniz. Şimdi dedim aranızda halledin, halledebiliyorsanız. Benlik dedim hiçbir şey yok.
Bugün olmuş zaten pazartesi. Bitmiş. Cuma günü okullar kapanacak. Bana şimdi şeyden WhatsApp'tan şey atıyorlar, örnek atıyorlar. Ee, böyle bir rozet varmış da oku, e, artık harfleri bitirdim diye yüz seksen liraya, yüz doksan liraya rozet atıyorlar. Bir tanesi şöyle bir şey atıyor. Ee, <laughs> ne saçmalık ya. Hayır, öğretmen ne yapacak? Hiçbir şey yapmayacak mı? Ya ben onun taraftarıydım yani. Ben tepki gösterdim ama öğretmenin hiçbir şey yapmamasına tepki gösterdim. Hiçbir şey. Bir öğretmen düşünmüyorsa, yapmıyorsa ben veli olarak ne yapabilirim? Vallahi sınıfta iki tane sınıf temsilcisi var. Bayan arkadaşlar. Şimdiye kadar çoktan düşünecektiniz. Gel de sinir olma yani. Bir de öğretmenimiz yarı yıl kitabı falan alalım. Hikaye kitabı alalım. İşte mesela şunu alalım falan da demedi bizlere. Bugün bir tane şey atmış. Böyle yirmi dört sayfalık bir e, etkinlik şeyi atmış arkadaşlar. E, onu da kırtasiyeden WhatsApp'tan çıkarttıracağız. Hatta bir o onu halleder.
Kolay gelsin.
Sağ ol aşkım. <laughs> Neler var neler değil mi? Neyse zaten bir o şey yapmıyor bu konularda. İlgilenmiyor da. İşte
Baklava gidiyorum, isteyen var mı?
bir isteğim yok şekerim. Elif'in öğretmenini diyordum. Şey atmış aşkı, yirmi dört sayfalık böyle bir etkinlik atmış renkli renkli. İşte bazı okuma var, matematik var falan var. Bunları demiş siz kendiniz artık kırtasiyeden çıkarttırıp bir kitapçık haline getirin demiş.
on beş tatilde mi?
on beş tatil için. Evet böyle.
Şey, yoğurt istiyorsan yoğurt alayım.
Ay vallahi iyi olur. Aşkım yoğurt al. Bir tane de şey alayım dedi bir o bana.
Şey yapacaksan.
Ben bir salata yapayım dedim hemencik.
Yoğurt, ekmek.
No, nohut. Aman nohut. <laughs> Yoğurt, ekmek. Bana da etimek.
Ekmek he.
Kıtır kıtır.
Bir şey daha vardı değil mi? Poşet.
Evet.
Tamam.
Yok başka da bir şey yok. Aşkım markete falan çok çıkamazsak bir de şey yap. Şöyle dört tane falan beş tane limon al gitmişken. Ben de yemeklerim ısınıyor. Bol bir salata yapayım. Salatasız olmaz çünkü. Yani böyle işte arkadaşlar.
Ne yapalım? Zaten ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben Elif'imin sınıfını değiştireceğim zaten. Ben bu öğretmenden memnun değilim. Zaten Elif de öğretmenini... Şimdi hani şey, insanlığına bir şey demiyorum. Yani yanlış anlaşılmasın da. <coughs> İnsanlığına falan bir şey dediğim yok. Ama böyle birazcık pasif olması. <coughs> Çocuklara karşı da e, böyle otoriter olmaması. Harfler bitmiş, şeyler bitmiş. Daha ödev atıyor. Millet yok palyanço getireceğiz, pasta keseceğiz derdindeler. Bizim öğretmen de daha ödev atıyor yani. Tamam ödevi de at da bunlarla da ilgilen. Neyse işte zaten ben dediğim gibi öğretmenimizi ikinci dönem değiştiriyorum. O yüzden de değiştireceğim için de inşallah tabii ki hani böyle şeyler yapıyor mu yapmıyor mu, ikinci dönem ne yapar ne yapmaz onlarla da çok fazla ilgilenmiyorum açıkçası artık. Bakın bugün aralıklı orucum güzel geçiyor. Kahvaltı yaptığım için bu, bu saate kadar normalde tek öğün beslendiğim zaman bu saate kadar çok acıkıyordum arkadaşlar. Ee, yani artık son bir yarım saatte falan biraz başımın ağrıması oluyordu. Bakın şu an hiçbir şey yok. Ve ben normalde bu yemeği beşte değil de yedide de yiyebilirim. Aslında biraz geç yemek adına. Hani erken acıkmamak adına ama ben evdekilerle, bizimkilerle beraber yiyorum. O yüzden onlarla, hani onlara ayrı, kendime ayrı yapmadım. Yapmıyorum. Aslında yapsam olur. Mesela onlara böyle saat beşte hazırlayıp kendi öğünümü de akşam yedide ya da altı buçukta falan da yiyebilirim aslında. Ama olsun, hazırlamışken hep beraber oturalım, hep beraber yiyelim yemeğimizi. Üç tane de havucum bak, havuç da diyebilirdim aslında bir ona da. Arabamız bozuk ya arkadaşlar. Arabamız bozuk olduğu için ay şu bıçaklar da çok keskin.
Mutfağı toparladım. Misler gibi çocuklar çok televizyon sesini açmışlar. Gideyim de kapatayım. Bulaşık makinem çalışıyor. Ocağı silmedim. Ocağı birazdan silerim. Ocak birazcık kirli. Çocuklara portakal sıktım, limon sıktım. Biraz sıcak su ve içerisine de bal ilave ettim. Birazcık hasta oldukları için şöyle bir toparlansınlar. Biz de bir kahve içtik ama belki bir kahve daha içebilirim. Şuralar mis gibi toparlandı. Elif'in odasını toparladım. Elif'in o kadar dağınıktı ki odası yani. İnanamazsınız. Kahve içmiştik. Onların bardakları. Bir elde yıkadım. Bakın arkadaşlar, elde yıkadığım bulaşıklarım da vardı. Bir de makineyi çalıştırdım. Şimdi salonu toparlayacağım. Çocuklar birazcık kek yemişlerdi. Onu biraz dökmüşler. Hemen bir salonu toparlayayım güzelce.
Hep beraber yiyeceğiz.
Hep beraber iyi geceler. Hadi iyi geceler çocuklar. Çocukları yatırdım.
Sizi yıkama unutmayın.
Tamam Elif'im, unutmayacağım annem.
Size söyle.
Tamam, size söyleyeceğim. Tamam. Hadi bakalım.
İyi geceler.
İyi geceler. Ben de çocukları yatırdım. Şimdi birazdan yatarlar. Efendim. Hı?
Video mu?
Video çekiyorum. Evet.
İyi geceler çocuklar.
İyi geceler. Tamam Elif'im. Evet, mutfağı toparlamıştım, gösterdim. Ama bizimkiler acıktılar. Şöyle birazcık gece atıştırması yaptılar. Böyle kahvaltılık falan yediler. Şimdi gideceğim, masayı toplayacağım. Ee, mutfağımı toparlamıştım. Temiz. Bulaşık makinem çalışıyor. Bir postada beyazlar vardı. Esilem'in montu vardı. Yıkanacaklar vardı. Onları yıkadım. Aşk da oturuyor. Çocuklar da birazdan yatar. Biz de bir sütlü kahve içeriz.
Oo.
Birazdan. <laughs> Açlığım yok. Güzel gidiyorum. Akşam yemeğimi de zaten dolu dolu yemiştim.
Meyve yersin.
Meyve belki yersem yerim. Ee, bir kahve içeriz ama sütlü bir kahve. Ee, ben zaten ara öğün de yapmadığım için böyle bir sütlü kahve de seviyorum ben. Kahve sevdiğim için sütlü sütlü sütsüz fark etmiyor tabii ki. Şöyle salonumu toparladım. Burayı bir robot süpürgeye e, süpürttürdüm. Ondan sonra da şarja geçmiş bu da. Bir de kendim süpürdüm ama öyle çok detaylı bir süpürmedim. Yarın süpüreceğim inşallah. Şurada ama beni bekleyen dağ gibi çamaşırlarım var. Bunlar bir katlanıp aslında yerleştirilecek de bugün yaparım diyordum, yapamadım. Elif birazcık okuma yaptı ablaları. Zaten Elif'im Ee, kitabını bitirdi. Öğretmen ödev olarak da e, şu son kısmı vermiş. Burayı birazcık okuduk beraber. O okudu. Ee, yarın da ben birazcık okuturum. Böyle işte Elif'in odasını toparladım. Orası da berbat bir durumdaydı yani. Çocuklarla beraber çöpleri topladık. Orayı bir güzel toparladım. Ee, bir süpürdüm ama böyle şey, aynı dediğim gibi detaylı değil böyle. Ee, yarın inşallah orayı da güzelce silerim, süpürürüm diye düşünüyorum. Ben şimdi gideyim mutfağı bir toparlayayım. <laughs> Bizimkiler bir şeyler yediler. Ben de şimdi şuraları bir sileyim, tekrardan toparlayayım. Şunlar da bir e, şeyini almıştır. Onları da kaldırayım kurutup yerine. Şurayı da toparlayayım. Sonra da güzel bir kahve yapayım. Bugün çok fazla su da içemedim. Aslında suyum burada duruyor bakın. Şöyle suyumu da ara ara geleyim gideyim içeyim. Şunları da toplayayım hemen. Çocuklar uyudular. Ben de mutfağı toparladım. Şurada iki üç parça bulaşıklarım vardı. Onlar e, suyunu çekmiş. Yerleştirdim. Şöyle bardaklar vardı. Onları da hemen elimde yıkayıverdim. Çünkü bulaşık makinem çalışıyor hala. Çocuklara baktım, uyumuşlar hemen. Üzerlerini de örttüm. Buraları da toparladım. Suyumu falan doldurdum. Şimdi şöyle iki bardak şu bardakla <coughs> süt, süt ölçtüm. Ay konuşamadım. Sütümü ölçtüm. Sütümü koydum. Şimdi kahve yapacağım. Sütlü kahve yapacağım. Kahvesini atayım. Hazır olsun. Bugün güzel geçti aralıklı orucum. Ee, şey soranlar var. Öznur, e, OMAD diyetiyle e, bir haftada kaç kilo verdin diye soranlar var. OMAD diyetiyle bir haftada arkadaşlar üç kilo verdim. Bu üç kilonun tabii ki üçü de kilo değildir. Ödemdir, e, vücudun suyudur. Belki bir kilosu e, kilodur. iki kilosu ödemdir. Yani OMAD diyeti güzel ama dediğim gibi birazcık baş ağrılı falan geçirilebiliyor. Bir de bir arkadaş şey yazmış. İşte her gördüğünüzü, her duyduğunuzu, her e, diyeti yapmayın diye. E, bu OMAD diyeti zaten sürekli yapılacak bir şey değil arkadaşlar. Böyle bir hafta böyle vücudu arındırma gibi düşünebilirsiniz. Hmm, bir haftadan fazla da yapılacağını düşünmüyorum. Yani ben yapamazdım. Sabah kahvaltımı yaptım bakın bugün.
Sonrasında e, akşam yemeğimi yedim. Şimdi ne yapıyorum? Bir fincan kahve içeceğim. Bol bol su içeceğim. Yaparsam kendime e, slim çayı yaparım. Kayısı, kiraz sapı e, ya da Hindistan cevizli aromalı, o da çok güzel. E, yeşil çay demlerim belki. Bir, belki bir tane sade soda içerim. Yarım limon sıkarım içerisine falan. Hani böyle artık böyle çay, kahve, hani süt niye? Aslında sütsüz de içebilirsin diyebilirsiniz ama e, acıktığımdan değil arkadaşlar. Süt açıktı, bozulmasın dedim. Bir yolla kendime sütlü kahve yapıyorum o yüzden. Kahvelerimi atayım durun sütün içerisine de hazırlayayım. Böyle yani. Ondan da bahsedeyim demiştim çünkü videoda yorum e, olarak gördüm. E, bir sonraki videomda söylerim demiştim. Onu da unutmadan söyleyeyim. Aranızda yapacak, deneyecek olanlar varsa yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Arkadaşlar tek öğün beslenmede biliyorsunuz e, vücudu aç bırakmak en sağlıklısı. Ne kadar aç bırakabiliyorsanız bu diyet konusunda o kadar iyi diyor diyetisyenler. Şekerim gel. Kahvelerimiz hazır bir tanem.
Oo, sütlü kahve.
Evet. Her zaman sen yapardın. Bugün de ben yapayım dedim. Nasıl olmuş?
Latte olmuş.
Kahvesi iyi değil mi?
Oo, iyi ki biraz dağıtmamış.
Aa, iki tatlı kaşığı demek ki fazla bile.
Acı, acı oldu. Bir balkon sefası yapalım.
Aynen öyle.
Soğukta. <laughs>
<laughs> O zaman ne yapalım? Dur sen buradayken videomuzu kapatalım.
O zaman
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz muhakkak beğen.
son Erler film. Erler film. <laughs> Son Türk filmleri olurdu.
<laughs> Evet doğru. Videomuzu beğenmeyi bakın ihmal etmeyin.
Videomuzu beğenirseniz seviniriz.
Evet, yorum da yaparsanız çok seviniriz. İzlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.